Bakayım.
Evet sayın seyirciler, şu anda ölü bir domuz bulduk yolda. Tüyleri buralarda sürmüş.
Evet, domuzu falan avcıyla konuşuyoruz.
Şu anda domuzu vuran avcıyla konuşuyoruz. Nasıl vurdun Hasan kardeşim?
Ya abi ne, köyün kahvesine gidiyorum, tamam mı? E, domuz da şuradan baktım, şey, yoldan e, aşağıya doğru iniyor. E, çektim tüfeği vurdum ya. Büyütecek bir şey yok yani. Bunlar basit şeyler.
Ama abi bu domuz ya. O kadar büyük bir şey de yakından evet sayın seyirciler çektik az önce ama e, az sonra yine çekeceğiz sanırım. Şuradan şöyle bir alayım onu. Böyle ufak göründüğüne bakmayın. Acayip büyük. Birisi e, kıçından vurmuş birisi. Birisi de e, sol ayağının altından vurmuş ama gözükmüyor.
Ona dedim ki sen bizim çay tarlalarını çiğnersin. Kıçından vurdum onu.
Kıçından vurmuş onu.
Sonra baktım geberme diye tekmeledim o zaman. Hiç kanamadan kaybettik onu. <laughs>
Acayip bir olay sayın seyirciler. Bir de ben ilk defa hayatımda domuz gördüğüm için. Acayip bir olay.